Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Mikro orijinal tyt Matematik Soru Bankası'nda temel işlem becerisinin kazanım testine geldik. Hemen ilk sorudan başlayalım. Şimdi bu temel işlem becerisinin olayı neydi? Hatırlayalım. Karşımızda bir sürü işlem olacaktı ve bunların öncelikleri vardı. Peki önceliği neydi? Öncelikle varsa üst alacaktık. Ardından varsa parantez içine gidecektik. Parantez içinde karşımıza bir sürü işlem çıkacaktı. Peki bu işlemlerin önceliği neydi? Öncelikle çarpma, ardından bölme, daha sonra toplama ve çıkarma işlemleriydi. Hemen ilk sorudan başlayalım. Bakın ne var karşımızda? Bir adet parantez var. O zaman ne yapıyorum? İlk önce parantez içine gidiyorum. Parantez içinde eksili artılı bir toplam varsa ne yapacağız? Daima büyükten küçüğü çıkart ve büyük olanın başındaki işareti yaz. Dikkat et, buradaki parantezin önünde eksi koymuş ve buradan 9 gelmiş oldu. Hatırlarsan eksi ile eksinin çarpımı neydi? Daima artı eşitti. Dolayısıyla buradaki işlem artı 9 artı 2 gelmiş oldu. 9 ile 2'yi toplarsam da sorunun doğru cevabı Bursa gelmiş olur. İkinci sorumuz. Karşımızda bir sürü işlem varsa ne yapacaktık? 4 işlem önceliği vardı. Önce çarpma, ardından bölme, daha sonra toplama ve çıkarma işlemleri yapmam gerekiyordu. O zaman ne yapıyorum? Önce çarpmayla başlıyorum. Ben buradaki işareti görmüyorsam işaret her zaman neydi? Artıydı. Dolayısıyla eğer ki 2 ile 3'ü çarparsam burası kaç gelmiş oldu? 6 gelmiş oldu. Sağdan da eksi 9 bölü 3 gelmiş oldu. Bakın karşımda toplama, çıkarma ve bölme işlemleri var. Önce kimi yapacağım? Tabii ki de işlem önceliğine göre bölmeye gitmem gerekiyor. Dolayısıyla eğer ki eksiyi artı oranlarsam burası kesin eksi gelecek. 9'u da 3'e bölersem burası 3 gelmiş oldu. Soldan da 7 artı 6 gelmiş oldu. Karşımızda eğer ki toplama çıkarma işlemleri varsa kimi önce yaptığının bir önemi yok. Soldan sağa doğru işlemleri sırayla yap. 7 ile 6'yı toplarsan 13 geldi. 13'ten ne yaptım? 3'ü çıkarttım. İşlemin cevabı da 10 ile Adana gelmiş oldu. Geliyorum 3. soruya. Dikkat et. Önce parantez varsa ne yapacaktım? Parantez için yapacaktım. Bak ne yapmış? 6'dan 1'i çıkartmış. O zaman ilk önce buraya ne yaptım? Hemen 5'i bir koydum. Karşımızda hangi işlemler var? Çıkartma, toplama, çıkartma, bölme, çıkartma. İşlem önceliğine göre önce kimi yapacaktım? Tabii ki de bölme işlemini. Bundan dolayı sol tarafı aynen yazdım. Eksinin artıya oranı her zaman bana eksi verir. Onu da 5'e bölersem işlemin cevabı 2 gelecektir. Sağdan da eksi 3 geldi mi? Geldi. Bak unutma, karşımızda eğer ki sadece toplama ve çıkarma varsa ilk önce kimi yaptığın bir önemi yok. Soldan sağa doğru işlemleri sırayla yap.
16'dan 2'yi çıkartırsam burası 14 geldi. Çıkan 14'ten de 3'ü çıkartırsam işlemin cevabı 11 ile Ceyhan gelmiş olur. Geliyorum 4. sorumuza. Görüyor musun? Karşımızda bir sürü parantez var. O zaman ne yapıyorum? İlk önce parantez içine gidiyorum. Şimdi sol taraftan başlayayım. Bak karşımızda bir kere eksi ile eksinin çarpımı var. Ben bunları çarparsam burası bir kere artı gelmiş olur. 8 ile de 7'yi toplarsam işlemin sol tarafı 15 gelmiş oldu. Arada bir eksi var. Geliyorum sağ tarafa. Eksi ile eksi çarparsam burası artı geldi. Artı ile eksi çarparsam burası eksi geldi. Yani şuradaki işlem kim gelmiş oldu? Artı 3 eksi 5 gelmiş oldu. Elimizde zıt işaretli iki toplam varsa ne yapacaktık? Büyükten küçüğü çıkart ve büyük olanın başındaki işareti yaz. 5'ten 3 çıktı. Dikkat et, 2 geldi ve büyük olanın başına eksiyi koymuş oldum. Eksi ile eksiyi çarparsam bu da artı yaptı. Bu durumda işlemin cevabı da 17 ile Ceyhan gelmiş oldu. Geliyorum 15. sorumuza. İlk önce şöyle yapalım. A'yı bulalım, B'yi bulalım. Ardından aşağıda yerine yazalım. Şimdi A'yı bulurken dikkat et. Elimizde çarpma ve çıkarma işlemleri var. Önce kimi yapacağım? Tabii ki de çarpma işlemine. Buradaki eksi ile eksiyi çarparsam kim gelmiş oldu? Artı gelmiş oldu. 4 ile 2'yi çarparsam 8 geldi. Bak hatta şöyle yapsak daha güzel olmaz mı? Ben bu eksiyle bu eksiyi çarpsam burası direkt ne yapar? Artı yapar. Bundan dolayı 8 artı 5'ten dolayı burası bir kere 13 gelmiş oldu. Sen 16'nın başında artı olduğunu biliyorsun. Artının eksi oranı eksi geldi. 16 2'ye bölersem 8 geldi. Öyleyse A ifadesi 13, B ifadesi 8 geldi. 13'ten de 8'i çıkartırsam sorunun doğru cevabı 5 ile Bursa gelmiş olur. Gelelim 6. soruya. Ne yapacaktık? Önce parantez. Bak soldaki parantezden başlıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı var. X ne yaptı? Artı yaptı. Bir kere soldan artı 5 geldi. Daha sonra diğer paranteze gittim. 4'ü 2'ye bölmüş. O zaman burası artı 2 geldi. Yani 8 bölü 2 gelmiş oldu. Elimizde toplama var, bölme var. Önce hangisi? Tabii ki de bölme. 8'i 2'ye bölersem sen burasının 4 olduğunu biliyorsun. Öyleyse 5 ile de 4'ü toplarsam işlemin cevabı artı 9'da Adana gelmiş olur. Gelelim 7. soruya. Bak dikkat et. Bir kere pay kısmında artı ile eksi neyi var? Çarpımı var. O zaman artı ile eksi çarparsam burası ne gelmiş oldu? Eksi gelmiş oldu. Hemen pay kısmını 25 eksi 8 şeklinde yaz. İndim payda kısmına. Eksi ile eksi burada hangi durumda? Çarpım durumunda. Çarparsam burası ne gelecek? Artı gelecek. 1 ile de 16'yı toplarsam ne gelmiş oldu? 17 gelmiş oldu. 25'ten 8 çıktı. Pay kısmı 17 geldi.
Payda kısmı da 17 olduğu için pay ve payda aynı iken sonuç her zaman kaç gelecektir? 1 gelecektir. Cevap da Ceyhan gelmiş oldu. Bir kere 8. soruda eksi ile eksi ne durumunda? Çarpım durumunda. Hemen çarptım, artı geldi. Eksi ile eksi çarpım durumunda. Hemen çarptım, artı geldi. Öyleyse soldan eksi 25, sağdan artı 9, artı 6 gelmiş oldu. Bak elinde toplama ve çıkarma işlemleri varken önce kimi yaptığının bir önemi yok. O yüzden ne yapacaksın? Keyfine göre sağdan sola veya soldan sağa bütün işlemleri yap. Şimdi mesela ben burada 9 ile 6'yı toplarsam bunun cevabı ne geldi? Artı 15 geldi. Soldan eksi 25, sağdan da artı 15 gelmiş oldu. Elimizde zıt işaretli iki kavram varsa ne yapacaktık? Büyükten küçüğü çıkart. Çıkarttım, 10 geldi. Ve büyük olanın başındaki işareti yaz. Cevap da eksi 10 gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.